Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi.
Bu ne makinesi?
Çörek otu abi.
Çörek otu yağı mı şu an çıkarıyor?
Evet abi.
İlginçmiş. Bu ne şeydi, metal gibi gözüküyor burası.
Metal gibi gözüküyor abi ama gübre.
Gübredir. Bunu nerede kullanıyorsunuz?
Hocam şöyle ağaç, ağaçların kenarlarına bıraksanız.
Bunu ağaçtan kenara koyuyorsunuz. Bu bir kilodan ne kadar yağ çıkıyor?
Valla hocam değişiyor. Bir kilodan mı?
He, he genellikle.
Bir, üç dört şişe.
üç dört şişe. Şu an damlıyor mu? Bak böyle damlıyormuş. Çörek otu yağı neye iyi geliyor?
Ölüm hariç her şey.
Ölüm hariç.
Her şey.
Fiyatı ne kadar bunun?
on yedi buçuk hocam.
Şişesi
yüz mil.
yüz milimi. Kilosu ne kadar çörek otunun?
on dokuz.
on dokuz buçuk. O zaman bir şişe daha mı ucuza geliyor yağ olarak? He, doğrudur. Sen zarar ediyorsun ha, farkındasın. Ha? Cidden iyi hesap yaptın. Bak bunun kurusu kilosu on dokuz lira, bunun bir kilodan bir tane şişe çıkıyor. on yedi lira. Ha?
Şişe falan çıkar.
Seni ölümden hariç başka <laughs> şifa <laughs> sanki. Tamam, teşekkür ettik. Güzel bir bilgi verdin, Allah razı olsun. Hayırlı işler.